Kültürümüzün ve edebiyatımızın bilge şairlerinden birisi olan Nabi'nin en önemli eseri hiç şüphesiz Hayriyesidir. Hayriye-i Nabi adıyla da tanınan bu hikmet kitabı tüm Türk İslam felsefesinin ana hatlarını anlatmaya çalışır. Hemen bütün divan edebiyatımızın en önemli eserlerinden birisi kabul edilen Hayriye, mesnevi tarzında yani şiir tarzında kaleme alınmıştır. Eser Kutadgu Bilig'le başlayan ve Türk edebiyatında nasihat ve öğüt geleneği tarzında kaleme alınan eserlerin önemli halkalarından birisidir. Zaten şaire asıl şöhretini de bu eser sağlamıştır. Gerçekten de Hayriye ölümsüz bir nasihat kitabıdır. Şair eserinde hemen hemen her konuya değinir ve oğluna, bizzat kendi oğluna yazdığı bu eserde ona nasihatlarda bulunur. Hayriye ismini de oğlunun ismine izafeten vermiştir. Yazıldığı andan itibaren devamlı okunan ve canlılığını günümüze kadar koruyan bu eser aynı zamanda kendi dönemi içinde önemli bir vesika niteliğindedir. Yani bu eser sayesinde Osmanlı toplumunun 17. yüzyıldaki durumunu aynen aynaya bakar gibi görmek, anlamak, tetkik etmek mümkündür. Eserin çok okunduğunu gösteren önemli delillerden birisi de bu esere yazılan nazirelerdir. Bu nazirelerden birisi de Lütfullah Çelebi'nin kendi oğlunun ismiyle kaleme almış olduğu Lütfiye-i Vehbi isimli eserdir. 19. yüzyılın önemli fikir adamlarından ve şairlerinden birisi olan Ziya Paşa bizzat harabatında Nabi'nin bu eseri ve Nabi için şöyle der: Sanat ile eylemiştir ol pir, asrındaki hali mülkü tasvir. Zulmü vüzerayı söylemiştir, hali fukarayı söylemiştir. Yani Nabi Efendi o yaşlı pir asrındaki Osmanlı'nın, Osmanlı mülkünün halini tasvir etmiştir. Bununla beraber bazı vezirlerin ve devlet adamlarının halka nasıl zulmettiğini göstermiştir. Ve fakir halkın durumunu gözler önüne sermiştir. Gerçekten de Nabi Efendi ömrünün her safhasında elinden geldiği kadar kötülüğe karşı durmuş, insanlara bir hayat felsefesi vermeye çalışmıştır. Onun asıl hedefi Osmanlı'nın o eski ihtişamlı günlerine dönmek ve şiirle o günlerin özlemini halka duyurmaktır.
İşte böylesine güzel olan bu eser, kıymetli bilgilere ve kıymetli nasihatlara sahip olan bu eser, Osmanlı döneminde okunmakla kalmamış, günümüzde de defalarca basılmış ve halk tarafından okunmuştur. Şimdi bu meşhur eserden bazı bölümler okuyarak eseri daha yakından tanımaya çalışalım. Nabi Efendi Hayriye'ye şu satırlarla başlar ve eserin bir nasihat kitabı olduğunu, başta bizzat kendi oğluna nasihat ettiğini, sonra diğer gençlere nasihat ettiğini şu şekilde ifade eder. Eyledim nazmi nasihat tahrir, ki ide dide-i idraki karir. Yani bir nasihat manzumesi yazdım ki gönül gözünü sevindirsin. Kisve-i nazma kondukta hame, eyledim namını hayri name. Kaleme nazım elbisesini giydirince adını da Hayriname koydum. Her zaman isterem ey canı peder, ola avize-i guşun bu güher. Ey babasının biricik canı, istediğim bunların her zaman kulağında bir küpe olmasıdır. Bunu nazik tutasın canından, bir dem ayırmayasın yanından. Yani dilerim ki ey evladım, bunu canından bile nazik tutasın ve bir an bile yanından ayırmayasın. Ta be mahşer ola feyzi cari, hem sana hem ola gayre sari. Yani bunun feyzi, bunun bereketi ta mahşere kadar devam etsin. Hem sana hem de diğer gençlere bir nasihat olsun. Sen dahi ta bu niamdan yiyesin, yadigarı pederimdir diyesin. Yani bu benim hazırladığım manevi sofradan sen de istifade edesin. Bu benim pederimin bana yadigarıdır diyesin. Ruhumu lütfun ile şad edesin. Bir dua ile beni yad edesin. Yani okuyacağın fatihalarla, göndereceğin dualarla ruhumu şad edesin ve bir dua ile beni daima hatırlayasın. Nabi'nin bu satırlardan sonra oğluna ilk nasihatı namazla ilgilidir. Farzdur bitme sakın fevti salat, iktidarın var ise haccü zekat. Ey evladım, sakın namazın vaktini geçirme çünkü bu farzdır. Kudretin, gücün var ise hac ile zekatı da yerine getir çünkü onlar da farzdır. Kıl edasında derunu tekütaz, birinin fevtine gösterme cevaz. Yani namazı muhakkak vaktinde kıl, vaktinde kılmak için acele et. Fakat sakın birinin bile vaktini geçirme, fırsat elindeyken hepsini yerine getirmeye çalış. Olma gerden keşi fermanı gani, her ne emri ittiyse eyle anı. Yani Allah'ın emirlerinden sakın ola ki başını çevirmeyesin, o ne emrettiyse yalnız onu yerine getiresin. Mümine hilatı dindir kat kat, vacibatu sünenü mendubat. Yani vacipler, sünnetler ve menduplar mümin için birer kat kat elbiseye benzer.
Sırrı var her birinin hikmeti var, hasra gelmez nice hasiyeti var. Her birinin bir hikmeti bir sırrı var. Sakın ha nice özelliklere sahip olan bu emirleri üstünkörü yerine getirme. Bu nasihatlardan sonra sıra fakirlere karşı nasıl muamele etmesi gerektiğini, yani oğlunun fakirlere nasıl iyilikle muamele etmesi gerektiğini şu şekilde anlatır. Fukaraya nazar merhamet it, uf ile itme suhan mekremet it. Fukaraya merhamet nazarıyla bak. Sertlikle konuşma, cömertlik yap. Bezil kıl malumu muhtaçlara, nimeti hakkı yedir açlara. Yani sakın muhtaçlardan malını esirgeme. Allah'ın sana verdiği bu nimetleri açlara ve yoksullara yedir. Tutmadan nafile her ruh siyam, hayırdır cayi itmek kitam. Yani acıkmışı doyurmak her gün nafile oruç tutmaktan daha hayırlıdır. İtmeden yey nice cami itmek tamir, ki elinden ola bir gürsine sir. Yani senin elinden bir acın doyması nice camiyi tamir ettirmekten daha hayırlıdır. Etmeden Kabe'ye her sal şitap, hayırdır versen eğer teşneye ab. Yani bir acı, bir susuzu doyurman, ona su vermen, her yıl Kabe'yi ziyaret etmenden çok daha hayırlıdır. Nabi bu satırlardan sonra oğluna ilim yolunu salıklar ve şöyledir. Hazretin Nasa budur telkini, utlubul ilme velev bissini. Yani Peygamber Efendimizin insanlara telkini şudur. İlim Çin'de de olsa gidip alınız. Etme ar, öğren oku ehlinden, her şeyin ilmi güzel cehlinden. Yani bir şeyi ehlinden öğren ve bunu yaparken sakın utanma. Çünkü her şeyi bilmek cahillikten çok daha iyidir. Cühela alime nispet hardır, belki hardan da bile ebterdir. Cahiller alimlere nispetle eşek mesabesindedir, belki eşekten de daha aşağıdır. Kandedir bi haberü kande habir, mütesavi değil amavü basir. Yani bir şeyden habersiz olan cahil nerede, her şeyi bilen nerede? Hiç gören ile kör bir olur mu? Evet, bu satırlardan sonra Nabi Efendi oğluna doğru yolu bulmanın ve doğru yola ulaşmanın sırlarını anlatır.
Mürşid-i kamil olunca nayap, sana mürşit yetişir şimdi kitap. Eğer ey evladım senin devrinde mürşid-i kamil yoksa, gerçekten bir mürşit yoksa sana Kur'an bir mürşid olarak yeter. Hak getirmiş seni kendin bilesin, ta ana can ile kulluk kılasın. Allah seni kendisini bilmen için ve ona canı gönülden kulluk etmen için seni yaratmış. Talibi Hakka olur rahnuma, Nüshay-ı Mesnevi Mevlana. Mevlana'nın Mesnevisinin içindekiler de Allah'ı isteyenlere çok güzel bir yol gösterici olur. Dide-i ruha çeker kühlü husus, nuru esrarı fütuhat-ı füsus. Yani Fütuhat ve Füsus isimli eserler insanların ruh gözüne sürme çeker. Dahı çoktur nüsh-ı ehlullah, abdi Allah'tan eyler agah. Yani Allah kullarından daha birçoğunun yazdığı böyle güzel kitaplar vardır. Bunlar kulu Allah'tan haberdar eder. Remzi imaları ruhanidir. Cümlesi batini Kur'an'ıdır. Yani bütün bu eserlerin salık verdikleri asıl kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Zahiri ahkam-ı şeriattır hep, batını esrar-ı hakikattır hep. Bu kitapların zahiri dinin hükümleri, batini ise ilahi gerçeklerin sırlarıyla doludur. Nabi Efendi eserin ilerleyen kısımlarında oğluna güzel huylu olmanın faziletlerini de anlatır. Şöyledir. Sende amade ise şermü edep olur elbette müraata sebep. Eğer sende utanma duygusu ve edep varsa elbette bunlar senin saygınlığını arttırır. Şermdür gaze-i nuru iman, bir hayalık iki alemde yaman. Yani utanma duygusu iman nurunun süsüdür. Utanmazlık ise dünya ve ahirette çok kötü şeydir. Hüsnü hulk ile gözet adabı, gör hayatında olan şadabı. Yolu yordamı iyi huylulukla göz önünde bulundur ve hayatının nasıl güzelleşeceğini gör. Edep arayişidir insanın, bir edep tabiidir şeytanın. Yani edep insanın en güzel süsüdür. Edepsiz ise şeytanın arkasından giden kimsedir. Neye dahl eyler isen bir gün o hal, sana bir şüphe eder istikbal. Yani kimi ne zaman en ufak bir şekilde ayıplarsan muhakkak o ayıpladığın şeyin aynısını sen gelecekte yaşarsın. Bu yüzden sakın kimseyi küçük ayıplar bile olsa ayıplama. Kimseyi cürm ile tesfih etme, cürmden nefsini tenzih etme. Yani kimseyi bu tip hatalarından dolayı aşağılama, buna karşın kendi nefsini de hatalardan uzak zannetme.
Kime müznip der isen canı peder, o da bir zünptür anlarsan eğer. Yani ey babasının canı, unutma ki bir kimseye günahkar demek de büyük günahtır. Gayrının cürmünü tan eylersin, kendi ahvalini gör neylersin. Başkalarının hatasını ne diye ayıplıyorsun? Ey benim güzel evladım, sakın ha böyle yapma. Eğer illa da hataya bakacaksan önce kendi haline bak. Şair eserin ilerleyen kısımlarında daha önce de bahsettiğimiz gibi kendi yüzyılına ışık tutar ve bu yüzyılda insanların nasıl dinden, imandan, güzellikten, bazı güzel hasletlerden uzaklaştığına dikkat çeker ve yeniden eski güzelliklere kavuşmak için neler yapılması gerektiğini uzun uzun anlatır. Bunlardan birisi de kendi döneminde paraya düşkün olan insanların bu aşırı düşkünlüklerini anlatması ve onlara nasihatlarda bulunmasıdır. Kafir dilanı hırs feramuş idip hakkı, şimdi sanem misal perestiş guruşadır. Yani kafir kalpli hırs insanlara hakkı unutturmuş ve halk da artık puta tapar gibi paraya yani kuruşa tapmıştır. Keseden keseye hapseyleyerek halk zeri, çok pişmanlığı var çıktığına madenden. Yani halk altını keseden keseye hapsettiği için, altın maden yatağından çıktığı için bile pişman olmuştur. Nabi Efendi nasihat etmede öyle bir noktaya gelir ki devrindeki bu yanlış işler, bu hatalı işler karşısında öyle bir noktaya gelir ki oğluna artık evladım bu kötü zamanda sakın dışarıya çıkma. Mümkün olduğu kadar evde otur, işlerini biriktir ve hepsini birlikte dışarıya çıktığında hallet ve hızlıca geri eve dön. Mümkün olduğu kadar evde oturmaya çalış, kitap okumaya, güzel eserleri tetkik etmeye, kendini yetiştirmeye çalış. Ama mümkün olduğu kadar dışarıya çıkmamaya çalıştır. İşte bu örnek bize o dönemde toplumun içine düştüğü durumu açık bir şekilde anlatmaktadır. Bu bölüm şöyle başlar. Çıkma aylarca deri haneden, taşra meyl eyleme kâşaneden. Ey evladım, aylar geçse de sakın evin kapısından dışarıya çıkma, dışarıya sakın meyl eyleme. Al kitabın ele sed eyle derün, olmasın haricü derden haberin. Kitabını eline al, kapını sıkı sıkı kapat ve dışarıdan mümkün olduğu kadar haber almaya çalışma. Kendi kendine ilimle meşgul ol.
Oku tarihü hikayetü kısas, virür insana mezayası hisas. Yani sen evde tarih, hikaye, kıssa gibi eserler oku. Bunlar insana güzel meziyetler kazandırır. Etmesin ömür güzel laklak ile, halktan kendin uğurla sakla. Yani bununla beraber sakın ola ki ömrünü laklak ile geçirme. Yani boş sözle, uzun sohbetlerle, saatlerce bir yere oturup arkadaşlarınla boş ve uzun sohbetlere sakın girişme. Ve mümkün olduğu kadar halktan kendini sakla. Nabi Efendi'nin dikkat çektiği noktalardan birisi de kendi devrinde yaşayan toplumun tüketime nasıl yönlendiği, israfı nasıl had safhaya getirdiğidir. Bununla ilgili beyitler şöyledir. Masraf artıp azalınca irat, nazm-ı alem bulur elbette fesat. Çok veciz bir şekilde halkın eskiden ihtiyaç olmayan şeyleri şimdi ihtiyaç görmesi sonucu masrafı nasıl arttırdığını ve böylece gelirin yetmediğini, bunun sonucu da etrafın, alemin fesada boğulduğunu anlatır. Nabi Efendi'nin ilginç nasihatlarından birisi de vakıf malıyla ilgilidir. Beyit şöyledir. Tevliyet canibine meyletme, haneni pazedeyi seyil etme. Eyleme malını vakfın itlaf, girmesin cebine mali efkaf. Yani sakın ha sakın ey evladım, bir vakıfta mütevelli heyetine girme. Yani bir vakfın işlerine karışma. Bunu yaparsan senin evin selin altında kalır. Yine sakın ha sakın herhangi bir vakfın malını telef etme. Herhangi bir vakfın malı senin cebine girmesin, senin kursağına girmesin. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir hikmet şairi olan Nabi, bilge bir edayla şiirde olması gerekenleri de uzun uzun anlatmış ve poetikasını da burada tespit etmiştir. Şimdi bir beyitle onun hikmet hakkında, şiir hakkındaki düşüncelerine bakalım. Hikmet amiz gerektir eş'ar ki meali ola irşada medar. Yani şiir dediğin şey hikmetli olmalıdır, hikmet içermelidir. Ve o şiirin meali yani anlamı halkı irşad etmeli, sırf bu vesileyle yazılmalıdır. Demeden anı sükût evladur, şiirden maksat olan manadır. Yani şiirde manaya önem vermiyorsan, sırf şiir olsun diye şiir yazıyorsan, bu tür şiirleri yazmamak, yazmaktan daha faziletlidir der.
Evet sevgili dinleyiciler, elimizden geldiği kadar Nabi Efendi'nin Hayriye isimli eserinden bazı bölümler okumaya çalıştık. Sohbetimizin başında da belirttiğimiz gibi Nabi Efendi bu eseri hem kendi evladına hem de diğer gençlere nasihat olsun diye kaleme almıştır. Dolayısıyla eser baştan sona gençlere nasihat hüviyetindedir.